Hocam benim öyle kötü bir huyum var ki ilkler daima beni buluyor. <laughs> Kaç yıllık ustayım diyor ben böyle bir şey görmedim diyor.
Ya tabii.
Arıtmada da başıma geldi.
Evet.
Arıtmada çalışıyorum. Sıfır filtre, mineral filtre tıkalıymış. Adem abi onu değiştirmiş. Sıfır açmışım daha yeni. İlk kez diyor başıma geldi diyor.
Olur ya insanoğlun yani.
İlkler beni buluyor. Benim ayrı bir özelliğim var hocam. Bunu e, herkesin kendine çektiği farklı bir yapısı var. Bir şeyleri çekiyor herkes.
Ama o dolu oraya bırakıp gelecek. Yani biz şimdi buna binemeyiz. Şey yapamayız.
Bizi, bizi çadırın atla ya.
Hocam acaba bizi adam yerine mi saymıyorlar?
Olabilir.
Yoksa
Aslında burada binip oradan tekrar gelebilirdik. Murat hiç düşünemiyor böyle şeyleri.
Hocam şume değil de o şeydir.
Yani.
Yani önce onu bilmiş şimdi getir götür. Ya şeydir. Belki ufak tefek şey vardır.
Evet. Bak şeyler görüyor musun?
Yardımcı olan bir arkadaş vardır burada.
Mangal yakmak ne diyorlar buna? Barbekü mü diyorlar?
Evet.
Şunlara. Barbeküler.
hocam yazın Allah'ın izniyle gelip bence şey yapalım bir ara.
Ha, inşallah.
Müsait olduğumuz zaman, cebimizde paramız olduğu zaman sadece atıyorum bir tane tavuk getirsek yeter.
Evet inşallah. Şu ekmeği alalım.
Bir tane tavuk, yarım kilo domates, yarım kilo.
Şöyle koyalım.
Selamünaleyküm. Anne bugün işe gidemedim. Ha, ön- önemli değil ya arabanın tekeri kopmuştu. Tekeri koptu.
Ha,
Çıktı yerinden yani. Başka arabaya da zarar verdi.
bir şey yoktu. Fazla merak etmesin.
Sorun yok. Fazla büyük bir sı- sıkıntı yok yani. Hani haberin olsun. Ben eve uğrayacağım bugün. Bugün işe gidemeyeceğim gibi duruyor. Ee, tamam.
Bak şeyde şey getirmişler.
Şimdi şeydeyim. E, Kahvaltı yapamadım ya ben.
Murat görüyor musun? Şey şey getirmişler. Streç üşümemek için soğuk.
Hı.
Çay koyma. İşte ben burada e, hocamlarla beraber
Güzel bir şey değil mi?
Yani stres, stres değil de hocam şeyden ondan değil de hani yukarıya yağmur damları damlıyor ya.
kahvaltıya geldim. O- Ondan sonra da evet arabanın bir tamir işi daha var onu yaptıracağım.
Evet.
O süreni aşağı aşağı şey yapmayacak.
Hasar aldı ya arabamdan. Tamam.
Evet. Evet.
Hadi Allah'a emanet.
Hı.
Tamam tamam hadi görüşürüz.
Güzel bir sistem ya.
Ne bir şey anlatayım. Bana çevirdin ya kamerayı.
Ha şey geliyor geliyor. Binelim hadi. Şuna binelim. Ya Allah razı olsun ya. Sen imdadımıza yetiştin kaptan ya.
Hocam.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Ne demek?
Yürü şuraya.
Mescidin orada bekliyorlar siz miydiniz?
Evet.
He, arkadaş dedi mescidin orada bekliyorlar diyor da.
He. Bize ben geliyorum dedi de Allah razı olsun.
Aleykümselam. O da bana şimdi söyledi abi işte. Abi orada birileri var abi diye.
Tamam sağ ol. Bektaş'ım bugün kaza yaptı da o yüzden biraz kafası dağılması gerekiyor. O yüzden bunları iyi yapmışsınız ama şey kap fermuarları mı bozuk?
Hocam açık olduğu için ya in, inerken sorun oluyor.
He. Fer, fermuarları mı? Öyle mi?
Evet hocam.
He.
Vatandaşlar insin diye. Hocam bakın siz dikiz aynasıyla uğraşıyorsunuz. Ne güzel yapmışlar dikiz aynası.
On, ondan mı alalım?
Vidalamışlar.
Anlaşıldı çıkıyorum.
Canım oraya bir alalım.
Yok hocam o dıştan vidalanmış. Camı delmişler.
Ee,
Aslında delik olur mu bilmiyorum da bakmakta fayda var.
bizim köye bundan şart. Gezdirmek için böyle. ATV var ama ATV sadece bir, bir kişi at yok. İki kişi şey olur. Allah. Yağmur mu başladı? Teşekkür ederiz kap.